Merhaba arkadaşlar. Lattafa'dan dün Raghba EDP bu parfümü aldım. Bunun yanında deodorant da çıkıyor. Najdia diye bir parfümleri var bunların. O kokunun deodorantı. Ben bunun deodorantı zannediyordum ama aynı model değilmiş. Arkadaşlar bu parfümle ilgili çok uzun konuşmayacağım. Çünkü en baştan söyleyeyim, parfümü ben beğenmedim. Çok odunsu. Bunun notalarını videonun başına koyarım. İçinde ne kadar odun, tahta, ne kadar odun varsa doldurmuşlar parfümün içine. Odunsu kokuları severim ama bildiğin odun kokuyor yani bu da. O yüzden pek sevemedim. Çok kötü parfüm değil. Ben sevmedim, bilmiyorum işte. Bir de şey bu. Unisex bir parfüm. Ya arkadaşlar bilmiyorum yani nasıl bir kadına yakışmaz bu parfüm ya. Yakışmaz yani. Hiç kadın gibi şeyi yok yani parfümün. Yani kadın biliyorsunuz çiçeksi kokular kullanıyorlar genelde. Tatlı kokular kullanıyorlar. Böyle meyveli kokular, öyle şeyler kullanıyorlar sürekli. Artık hani insanın bilinçaltına yerleşmiş o şekil yani kadın parfümü diye. Böyle bu kadar odunsu bir parfüm. Bilmiyorum, belki seveniniz vardır ama bence benim görüşüm yakışmadı arkadaşlar. Kalıcılığı falan çok iyi. Ben 5 saat falan boyunca arkadaşlar kokuyu alabildim. 5. saatten sonra çok yavaş bir şekilde tene çekiliyor. Hala koku devam ediyor. 7. saatte falan artık biraz daha zayıflıyor. 8 saati geçtiğinde artık fenalık geldi bana. Parfümü sildim peçeteyle. Göğsüme 3 tane sıkmıştım, peçeteyle sildim artık ama hala kokuyor arkadaşlar. Şu an 9,5 saat oldu. Halen kokuyor. Sildiğim halde kokuyor. Kalıcılığı çok güçlü. 4 saat falan yayılımı, çok güzel yayılım var arkadaşlar. 1 metreden fazla 4 saat boyunca yayılımı var. Sonra dediğim gibi çok yavaş bir şekilde tene çekiliyor. Birkaç saat boyunca daha hala kokuyu alabiliyorsunuz. Yakınınızda olan biri falan, yakınından dibinden geçtiğiniz biri falan kokunuzu rahatça alır. 5. 6. saatten sonra bile. Koku nasıl arkadaşlar onu söyleyeyim size. Tatlı. Yani böyle amber kokusu geliyor. Biraz. Çok fazla değil ama amber kokusu var. Vanilya kokusu çok var arkadaşlar. Tam olarak benim burnuma gelen kokuyu size söyleyeyim. Böyle bir marangoz atölyesi gibi kokuyor arkadaşlar. Çok fazla odunsu koku var içinde. Şöyle tarif etmem gerekirse vanilyalı talaş kokuyor. Odun talaşı. Vanilyalısını düşünün yani onun. Çok fazla odunsu ya. Hele bir ilk 10 saniyesi arkadaşlar aldığınızda pişman eder sizi. Koku öyle bir tuhaf ki.
Üf. Ya ilk şu 15-20 dakikası arkadaşlar şu kokuyu, buna katlanabilirsiniz. Gerisi kolay. Şu açılışı o kadar yani bir şey yapıyor ki insanı. Kusura bakmayın söyleyeceğim şey için ama bildiğin sidik gibi kokuyor yani. İdrar böyle tuvalet yıkanmaz öyle kalır arkadaşlar. Biraz böyle amonyak gibi, alkol gibi. Bildiğin sidik kokuyor girişi. Hiç sevmedim. Girişine uyuz oldum ben bu parfümün hatta. Ama işte bir 15-20 dakika sonra, belki yarım saat sonra falan koku biraz daha oturuyor. Daha odunsu, vanilyalı falan koku artık gelmeye başlıyor. Bitene kadar da hep aynı şey kokuyor. Tavsiye eder miyim? Yani odunsu kokuları seviyorsanız arkadaşlar bildiğin hani kokunun ne olduğunu söyledim. Bildiğin talaş kokuyor yani, vanilyalı. Böyle tatlı bir talaş kokusu, odun kokuyor. Çok fazla odun notası var içinde. Orta notada, alt notada gayak ağacı var. Normal odun şeyleri var. Bildiğin kereste fabrikası gibi kokan bir parfüm. Benim için biraz para israfı oldu. Ama her parfümü de beğeneceğiz diye bir şey yok. Çünkü ben hani adamlardan zaten Lattafa'nın 4-5 tane parfümünü aldım. Hepsini de kör alış yaptım. Hepsini de beğendim. Hepsini de severek kullanıyorum yani. Ara sıra böyle fiyaskolar çıkabilecek, yapacak bir şey yok. Sonuçta kör alış yapıyorum. Parfümü kötülemiyorum arkadaşlar. Sadece ben sevmedim. Bunu ben alma sebebim, çok konuşmayacağım dedim, yine uzattım ya. Bunu benim alma sebebim, ben bunu almadan önce çok fazla böyle yorumlara baktım YouTube'dan. Genelde kadınlar kullanıyor. Bilmiyorum nasıl seviyorlar bu kokuyu. İşte zevk meselesi. Ya yorumları arkadaşlar, yorumları bir sene boyunca imza kokum olarak kullandım. Yok ben hayatımda böyle koku duymadım. Keşke daha önce haberim olsaydı. Böyle binlerce belki yorum var. Artık okumaktan sıkıldım yani. Ya dedim yani yanılmıyordur herhalde bu kadar insan, bir deneyeyim. Ben bir de rengini böyle görünce odunsu modunsu falan biliyorsun, ben seviyorum böyle odunsu kokular. Dedim belki güzeldir. Kötü değil arkadaşlar. Dediğim gibi ilk 20 dakika yarım saat falan, şu an bile hala bu ilk sıktığım şey biraz kokuyor, canımı sıkıyor bu kokusu. Geçtikten sonra bildiğin odun. Yani çok detaylı anlatacağım bir şey yok. Odun kokuyor yani. Bol bol odun kokusu var içinde. Tatlı bir odun kokusu. Yani kendimce puanlamam gerekirse 10 üzerinden 3 vermek istemiyorum ama altına da düşürmeyelim. O kadar rezil değil. 10 üzerinden 4 diyeyim arkadaşlar. Ben bunu 1100 TL aldım. Bu videoyu yükleyeceğim tarih itibariyle.
Yani aldığınız parfümlerin yanında tester olarak 3 tane Ruksan gönderiyor size tester. İstediğiniz parfümler içinde mesela denemek isterseniz acaba abarttı mı yoksa gerçek söylediğim kadar var mı diye bir tane testerını alıp deneyebilirsiniz arkadaşlar. 3 tane de yanında tester geldi. İsimlerini şu an kalkarsam kamera sallanacak, bu kurduğum sistem biraz tuhaf. O yüzden yani öğrenmek isterseniz ne olduklarını yorumlarda sorun. Size yazarım. Zaten onların da videosunu yapacağım. Daha fazla uzatmam arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ettim. Abone falan olmayın.